Emekli yokluğa, açlığa mahkum edilmiş, bankaların kucağına atılmış. Emekli kaderiyle baş başa bırakıldığı yetmezmiş gibi ölene kadar da bankanın esiri haline gelmiş. Emekli bu ülkede yokluk, perişanlık içerisinde emekli inanın bana nefes alamıyor, nefes alamıyor. 1700 lira emekli maaşı ortalaması var diyoruz ülkemizde. 1 milyon kişi, 1 milyon dul yetim 1000 liranın altında emekli maaşı alıyor. 1 milyon kişi. Vatandaş markete gittiğinde geçmiş yıllarda 100 lirayla bir haftalık ihtiyacını karşılarken şimdi iki tane poşet dolduramaz 100 lirayla. Hadi doldur. Hadi ay sonunu getir. Hadi elektrik öde, su öde, doğalgaz öde, bankaya olan kredi taksitini öde, kredi kartını öde, çocuğunun torununun cebine 5 lira harçlık koy hadi. Koyabiliyor musun? Emekli maaşına elini süremiyor. Ek hesaptan para çekmiş, kredisi var, o su var, bu su var. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere ülkemizdeki emekli maaşı ortalaması 1700 lira. Bunun anlamı şu, emeklilerimizin pek çoğu, neredeyse %60, %70'i almış oldukları emekli maaşıyla maalesef geçinemiyor, geçinebilmesi de mümkün değil. Şimdi bugünkü yayınımızda çok önemli bir konuyu ele alacağız ama onun öncesinde ele almak istediğim bir başka konu var. Bugün bankaya borcu olan vatandaşlarımızın emekli maaşıyla geçinemeyen vatandaşlarımızın bu yayını çok dikkatli bir şekilde takip etmelerini rica ediyorum. Borcu olan vatandaşlarımızla ilgili çok önemli haberleri aktaracağım. Değerli izleyicilerimiz, şimdi bakın emekli maaşı ortalaması ne dedik? 1700 lira. Bir kişinin bu 1700 lirayla geçinebilmesi mevcut şartlar içerisinde imkansız. 30 gün boyunca, hele bir de bu vatandaşımız eğer kiracıysa, kira ödüyorsa bu parayla ay sonunu getirebilmesi, mutfağındaki temel ihtiyaç gıda ürünlerini alabilmesi mümkün değil. Etin tadını unutmuştur. Fiyatlar almış başını gidiyor. Emeklinin maaşının bu fiyatlar karşısında dayanabilmesi, ayakta durabilmesi imkansız. Onun için emekli ne yapıyor? Bankaya koşuyor. Borçlanıyor, borçlanıyor, borçlanıyor. Gırtlağına kadar borç bataklığının içerisine düşüyor. Gelinen noktada ömrünün sonuna kadar kendisini bankanın esiri haline getiriyor.
Türkçesi bu. Şimdi Türk İş bir araştırma yapmış ve bu araştırmaya göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı, bakın sadece karnını doyurabilmesi için içerisinde elektrik yok, su yok, doğalgaz yok, elbise yok, o yok, bu yok. Sadece gıda ürünü alabilmesi için açlık sınırı 2447 lira 72 kuruş. Bunun anlamı şu. 2447 liranın altında emekli maaşı olan kişiler aç. Ben söylemiyorum bunu. Yapılan araştırma söylüyor. 2447 liranın altında maaşınız varsa siz açsınız. Evet, gerçek bu. Yoksulluk sınırı ise 7973 lira. Evet, 7973 liranın altında eğer bir geliriniz varsa 4 kişilik ailenin siz yoksulsunuz, fakirsiniz demektir. Ben söylemiyorum. Rakamlar ortada, yapılan araştırma. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu gıda harcamasının dışında giyim, konut harcamaları yani kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçları yerine getirebilmeniz için bir para gerekiyor. Buna da yoksulluk sınırı deniliyor. Ne dedik? 7973 lira. Bekar bir çalışanın yaşama maliyeti, bekar bir kişinin 3002 lira. Bir kişiyseniz 3002 liranın altında eğer maaşınız varsa siz bu hayatta kalamazsınız diyor araştırma. Doğru. Şimdi fiyatlara baktık biz de. Ya kardeşim bu hani araştırma ne durumda diye. En ucuz etin kilosu 60 lira. Hani diyoruz ya emekli kasabın yolunu unuttu, etin tadını unuttu diye. 60 lira. En ucuz köftenin kilosu 45 lira. Hadi al. En ucuz sucuğun kilosu 59 lira. Tavuk, en ucuzu tavuk 22 lira olmuş. Emeklinin canı 17 lira istedi. Emeklinin canı incir istedi diyelim. Kilosu 17 lira. Muz en ucuzu 13 lira.
Bakın evde temizlik yapacaksınız. 2 litrelik en ucuz çamaşır deterjanı 20 lira. En ucuz biber 3,5 lira. Patlıcan 4 lira. Limon 7 lira. Soğan 2 lira olmuş. En ucuzlarını veriyorum. Bakın patates 2 lira. Maydanoz 2 lira. Kırmızı biber 3,5 lira. Karpuzun kilosu 2,5 lira. Domates 4 lira olmuş en ucuzu. Bakın. Değerli izleyicilerimiz, bunun anlamı şu. Emekli maaşı eğer 5000 liranın altındaysa emekli yoksul demektir bana göre. 5000 liranın altındaysa. Fiyatlar ortada. Bakın ilginç bir rakam daha vereceğim size. Dolar bir yıl önce 5,6 lirayken bugün 8 liraya geldi. Euro bir yıl önce 6,1 lira iken bugün 9 liraya geldi. Altının gramı bir yıl önce 276 lirayken bugün 452 liraya geldi. %40 arttı. Gümüş bir yıl önce 3,2 lirayken gramı bugün 5,6 liraya geldi. %80 arttı. Emekli %5,5 zam aldı. Fiyatlar ortada. Bizde her şey belgeli. Bakın. Türk İş ne diyor? 2447 liranın altında bir para gelirin varsa, bir gelirin varsa sen açsın demek. İçinde fatura yok. Elektrik yok, su yok. Hiçbir şey yok. Hatta 7973 lira altında gelire sahip 4 kişilik bir aile yoksul demektir diyor. Biz de diyoruz ki 5000 liranın altında geliri olanlar bu ülkede bankaya borçlu, geçinemiyor, yoksul, her gördüğünde gözü kalıyor, evinin temel ihtiyaçlarını gideremiyor demektir. Bankalar bu ülkede emeklinin gırtlağına yapışmış. Evet, vatandaş bankaların kölesi haline geldi. 10 tane vatandaş çevirelim sokaktan, 8 tanesinin bankaya borcu var. Niye? Geçinemiyor. Geçinebilmesi zaten mümkün değil. Asgari ücret 2500 lira, 2324 lira. Hadi 2500 lira.
Hadi buyurun. Geçinin. Geçinebiliyorsanız. Bu parayla çocuk okutun, kira ödeyin, elektrik, su, doğalgaz ödeyin. Hadi buyurun. Geçinebiliyor musunuz? Geçinemiyor musunuz? Zam dönemi geldi, enflasyon düştü denildi. %5.75 en son yapılan zam. 1000 lira maaşı olana 57,5 lira zam. Hadi buyurun. 2000 lira maaşı olana 65 lira zam. Hadi buyurun. Geçinin bakalım, geçinebiliyor musunuz? Emekli kaderiyle baş başa bırakılmış. Emekli yokluğa, açlığa mahkum edilmiş, bankaların kucağına atılmış. Emekli kaderiyle baş başa bırakıldığı yetmezmiş gibi ölene kadar da bankanın esiri haline gelmiş. Evet. Emekli bu ülkede yokluk, perişanlık içerisinde emekli, inanın bana nefes alamıyor, nefes alamıyor. 1700 lira emekli maaşı ortalaması var diyoruz ülkemizde. 1 milyon kişi, 1 milyon dul yetim 1000 liranın altında emekli maaşı alıyor. 1 milyon kişi. 1 milyon. Hadi geçinin. Hadi buyurun. Rakamları saydım. Çarşıda, pazarda rakamlar %30, %40 artmış. Gıda ürünlerinin fiyatları. Vatandaş markete gittiğinde geçmiş yıllarda 100 lirayla bir haftalık ihtiyacını karşılarken şimdi iki tane poşet dolduramaz 100 lirayla. Hadi doldur. Hadi ay sonunu getir. Hadi elektrik öde, su öde, doğalgaz öde, bankaya olan kredi taksitini öde, kredi kartını öde, çocuğunun torununun cebine 5 lira harçlık koy hadi. Koyabiliyor musun? Hadi ay sonunu getir. Emekli maaşına elini süremiyor. Ek hesaptan para çekmiş, kredisi var, o su var, bu su var. Bakın emekliler ne yaptığını bilen insanlar, hayat tecrübesi yüksek olan insanlar keyfe gider gidip para harcayacak hali yok. Mecbur kaldığı için bankaya borçlanıyor. Mecbur. Ay sonunu getirebilmesi, evinin ihtiyaçlarını karşılayabilmesi mevcut şartlar içerisinde zaten mümkün değil. Onun için borçlu.